Çikolata kanadı atayım ya.
Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni videoda sizlerle beraberiz. Biliyorsunuz bir önceki videoda şeye söz vermiştim. Arap postayı salacağımı. Dışarı bırakacağım kuşları da belirledim. 5 tane kuş bıraktım dışarı. Şimdi Utku'yla da biraz boğuştum. Nefes nefeseyim, kusura bakmayın. Utku tamam, hadi kapat orayı. Şey al.
Neyi alayım?
Arap postayı al gidelim. Evet, Utku duramıyor. Bangoları kaldıracak. Ben bu hareketlerinden Utku'yu biraz tanıyorsam. Havada bangoların sadece bango uçmasını seviyor çünkü. O yüzden onları bir görmek istiyor 5 tane, değil mi? Doğru mu? Getirsin bakalım Arap postayı. Bir deneyim içine giriyoruz. Ben de ilk defa deneyeceğim kuşu. Hiçbir şeyim yok, iddiam yoktur. Baştan söyleyeyim. Gelip gelmeyeceğiyle ilgili postadır. Tabii ki gelmesi yüksek ihtimal ama ben çok ihtimal vermiyorum. Hem biraz karnı tok hem de yani daha önce böyle bir şey yapmadık. Gelir mi gelmez mi? Mesafenin yakın uzun olması önemli değil. Hani böyle bir yarış postası hüviyetinde değil, öyle söyleyeyim.
Bir tane dönek atalım mı?
Erkek gelmez oğlum.
Bu mu?
Ha.
Hayır lan, hayır lan, buraya salalım.
Ha, dışarıya mı? Arkadaşlar kuşlara da gelmez gelmez diyoruz da kuşların da hiç belli olmaz gelip gelmeyeceği.
Bu da gelmeyecek ki zaten.
Ha, göster postayı. Ha, senin getirdiğin kutuya koy. Ben taşırım onu.
Marka varmış lan bunda.
Ayağında markası da var. Şu bangolarıma da
Abi arayın markayı. Verelim postacı adamı düşün.
şey o ya, Antep markası var ayağında.
Antep'e gelen ha.
Şu kuşlara da biraz daha yem atayım. Bunlar şimdi uçar biz yokken, martı gelir falan biliyorum ben. Arkadaşlar biz kuşu yüklendik gidiyoruz. Kolye koyduk. Kadir'in çatıda görüşeceğiz. 200 kuşun içine salacağız. Şimdiden heyecan bastı. Beni sizleri de bastı. Hadi orada izleyelim bakalım kuş neler yapacak. Çok merak ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çatıya geldik. Postayı da yanımıza aldık söz verdiğimiz gibi. Utku babayla açtık kuşları. Kuşları güzel yedirmiş Utku. Kuşlar biraz kendilerinde.
Artık hep öyle abi. Keyifliler.
Kendilerine gelmişler, güzeller. Bayağı da kuş var arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce de anlattım. Gel gel gel. Hafif aç. Biz bugün kuş da yakaladık. Onların da videosunu çekerim. Gel. Gel gel gel.
Mardin'e bak, iki yem yedi, oyuna girdi hayvan ya.
Açıyor mu ayağı? Güzel. Nerede posta? Nereye koydun?
Şöyle.
Getir kolide terlemesin hayvan salalım. Tepkilerini çok merak ediyorum. Bakayım ne yapacak. Evet arkadaşlar, en merak edilen yere geldik. Vallahi ben de çok merak ediyorum. Sizler gibiyim. Bakalım neler yapacak, göreceğiz. Göster abi. Nereye bırakacağım?
Yere.
Şöyle geniş açalım, bekle. Evet, yere saldık. Şu anda nerede olduğunu bilmiyor.
İşte. Yem atınca bir şey yap.
Hop, hemen duvara çıktı.
Tam bunu hemen kalkıp gitmemiz lazım. Toz.
Terlemiş hayvan. Ya bugün.
Terlemiş bahane abi, o işleri geçeceğim.
Vallahi terlemiş ama şeyi döndü, kıçını döndü yani bak. Hop.
Terse kalkarsa bulamaz ki. Şu tarafa doğru kalk.
Evet arkadaşlar posta duruyor şu anda duvarda. Bakalım ne yapacak. Hiç ellemeyeceğiz arkadaşlar. Kendi kendine bakalım ne tepki verecek.
Bence gider.
Kalkar. Buraya bir daha inmez kalktığı zaman da diyeceğim de belli de olmaz. <laughs>
Vallahi onu bir cücüğüne yapalım. Nereye ineceğini söylüyoruz.
Evet, duvarda gayet kendi yeri gibi duruyor şu anda. Cebimde kendi çatımdan bir tane yem getirmişim. Onu da atayım sevap. Al. Daha ne yapayım kuşlara? Bu kuşlara daha...
Yiyemediler.
Ben bu kuşlara daha ne yapabilirim? Posta gayet sakin arkadaşlar. Yani kendi yeri gibi duruyor.
Bak bak bak, ötmeye de başladılar.
Onu ötüyorlar da. Bakalım neler yapacak. Evet.
Bir tık kırgın abi.
Onda da mı ateş var acaba? Onda bir olmak lazım.
Kalkar inerse zaten yakalarım öyle.
Kalkar inerse hemen. İnşallah kalkıp inmez Utku. Öyle temenni ediyorum.
Kuşlara bak kuşlara. Hayatta böyle yapmazlar he.
Çok güzel. Şu çatıyı bir temizleyelim. Süpürgen var mı?
Var.
Ben bu çatıyı bir elden geçireyim ya. O şişe yine gelmiş oraya.
Ben al. Gel gel gel. Gel gel.
Yem mi atıyorsun oraya?
Yedi vallahi bir tane.
Alabilir misin orada? Yukarı bakıyor.
Yem yemiyor ki.
Arada git al arada. Alamadın mı? Ha oraya git.
Al lan. Senin oradadır o.
Benim orada konmuyor. Kuş sahibine göre kişilenmiş. Hadi görüşürüz kardeşim, Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet ol.
O laftan sonra zaten durmam burada. Arkadaşlar çatıya kalktı kuş.
Gel.
Kuşu merak edenler.
Gel. Gel.
Ha, burada kuşlar ayak uydur şurada. Gördünüz mü?
Ben o kuşu kovalayayım, buraya geri iner ha.
Git kovala lan.
Kuşlar uçar ki o zaman.
Git kovala. Ben buraya kaçacağım hadi.
Benim kuşlarım öyle değil kardeş.
Geliyor zaten. Koşarak geliyor.
Geç kenara.
Geldi zaten. Kuşların yanına geldi. Kuş hiç anlamadı farklı yerde olduğunu. Kuş geri gitmez bize ya. Arkadaşlar postadan çok şeye benziyor. Baskıya benziyor. Yani Utku gidiyor şimdi kuşları kovalayacak. Neredesiniz? Tam arada bakın tahtanın arasında.
Hoppa. <laughs> Ya böyle bir şey yok ha. Arkadaşlar kuş gitmiyor ya. Enteresan şekilde. Şöyle kaldıralım bakalım, yardımcı olalım. O kalkmadı herhalde.
Durumları nasıl ama?
Durumları çok güzel. Kuş kalktı mı posta?
Bilmem ki.
Ha şu altta uçan.
Aa uçuyor.
Bakayım inecek mi? Dur bakayım.
İner lan.
Arkadaşlar posta kalktı, bakın şu Arap. Aa.
Gidi gidi.
Aa şaka gibi ya. Hiçbir damarı yok. Evet geldiğinde. Bu ne ya? İyi.
Hakan'cığım çıksana sokaklara canım.
Arkadaşlar kuşum var ya, gitmeyle alakası yok ya. Böyle bir şey yok.
Haydi bakayım. Haydi.
Nerede?
<laughs>
Uçtu mu? Posta nerede? Burada mı? Arkadaşlar ben de kuşu göremiyorum. Bakayım kuşların içine. Aa şaka gibi ya. Uçup uçup buraya iniyor. Utku şu mu lan? Şu ne? Alttan gelen. Posta kayıp arkadaşlar. Ben de göremiyorum şu anda.
Göremezsin zaten.
Bu kadar kuşun içinde de göremem. Normal yani. Kesin burada bir yerde ya.
Uçuyordu ama.
He?
Uçuyordu.
Arkadaşlar uçanların içinde göremedim ben ama Utku uçuyordu diyor. Dama mı geldi kondu yoksa?
Bak bakayım. Aa indi. Tamam indi.
Hani?
Buraya indi. Çıktı.
Vallahi mı diyorum? Arkadaşlar posta gelmiş buraya inmiş. Yani nasıl posta bunlar ben çözemiyorum ya.
Kuşların maşallahı var ama ya. Güzel de.
Bu baskı ne? Bizim mi? Bizim değil mi?
Lan şu benim bebek yavruyu bak senin oradan salayım gelir.
Gelir ya benim kuşlarım enteresan. Ha posta orada mı? Yok oğlum posta orada.
Orada.
Allah Allah. Arkadaşlar çok değişik ya posta.
Aa.
Gözüküyor mu? Hani?
Aa, kafası gözüküyor.
Aa arkadaşlar harbiden burada ya. Bakın şu Arap kırmızı var ya bacanın üzerindeki. Şurada. O arkada gözüken kafanın yanında.
Orada daha bir dünya kuşu var ya. Uf ya.
Şaka gibi ya valla.
Gel.
Posta hayal kırıklığı yarattı arkadaşlar. Hiç istediğim gibi olmadı. En azından kuşu görmüş olduk.
Gel ama Giderken evde götürürsün.
Uçururuz ya, giderse gider, gitmezse. Finalde bakarım, belki canım isterse götürürüm.
O da dümende.
He?
O da dümende.
Size bir posta bırakayım ya. Postanız eksik sizin.
Harbiden bak bir tane dişimiz var. Şey erkeğimiz.
Çok.
Bak. Ben o kuşu senin oradan salayım gelir lan.
Gelir gelir o yarış bu.
O yavru posta.
Ama ben başta söyledim, o yarış postası. Benimki karga. Toplasana kuşları buraya. Şu şişeyi atsana sevabına çöpe, şuradaki şeyi. Ben attım yine gelmiş oraya başka şey.
Ha senin attığın bike'ı. Bu da bike.
Götür at şuradaki çöpe at.
Her gün solda içerek çıkıyorum.
Evet arkadaşlar, posta şok etti beni. Sizler de şaşırmışsınızdır. Bazılarınız posta hemen gider dediniz ama öyle olmuyor işte. Gel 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 gel. Yem getir şu kuşları bir toparla ya.
Şunları bir sevabına toplayayım.
Hala gelen kuş var baksana. Bu neymiş? Bursa. Nefes nefese. Trakya Trakya. Arkadaşlar posta gitmedi. Postada bir hayal kırıklığı yaşadık. Ben böyle olacağını tahmin ediyordum zaten. Aklıma geldi. Çok şaşırmadım o yüzden. Ben böyle kuşlardan böyle şeyler bekliyorum. Yani oradan kovalasın buraya gelir. Buradan kovalasın oraya gider. İstediğimiz gibi çıkmadı yani, öyle söyleyeyim. Gel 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 gel. Gel. Çağır şunu bakayım, gelecek mi şu? Videoyu sonlandıracağım. Arkadaşlar postayı göstereyim size bakın.
Oo, Cem abiye bak. Mardinci çal.
Ha. Gel gel gel.
Adama bak ya, kaç tane uçuruyor.
Evet arkadaşlar postayı kaldırdık. Videoda bir telefon geldi, dondu.
Kırmızı geldi mi?
O kırmızı Bursa ya, inmez. Yavru lan.
Ha.
Yan taraf yapman şart oldu.
Geldi geldi.
Şu mu? Nereye gidiyor? Güneşten görmüyoruz ki orayı ya. Geldi. Direkt geldi. Bizim mi yoksa?
Ha değil.
Geldi oğlum hayvan.
Biliyorum geldiğini görüyorum onu.
Ha bu bizim oraya gelen kuştan geçen bizim oraya geldi, inmedi.
Daha başla. Yemin et.
Senin kuşun mu oğlum? Geçen biz bununla bayağı uğraştık.
Gitti.
Senin kuşun ki. Geldi oğlum bizim oraya.
Değil lan bu.
Geziyor geziyor geliyor sana. Şerefsiz. Bugün bayağı uğraştırdı bizi.
Ha. Gezip gezip gezip. Baksana bir kümemiz orada, bir küme burada.
Gördüm.
Kuşlar çok keyifli ya. İndiremezler değil mi?
Posta ne oldu bu arada? Geldi ama mı attı?
O kadar toplar ki. Kırmızı burada.
Arkadaşlar posta kayıp. Postayı merak ediyorsanız. Ha burada uçuyor. Vallahi uçuyor. Hiç gitmeye niyeti yok.
Şu an indiriyorum izle.
Arkadaşlar bakalım inecek. Ha, kuşlardan önce indi oğlum. İndirmene gerek yok. Baksana. Geldi. Ha.
Ben bırak insin be. Neye sıkacağım?
Ölüyor oğlum inmek için zaten. Ha, bacağının üzerine indi. Arkadaşlar posta tam bir aptal. Yeni videolarda görüşürüz. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.